Genç kızın kaçırılmasının ardından yaklaşık tam bir hafta geçmişti. Biz de Maslak ormanlarına Yunus ekipleriyle birlikte gelmiştik. Her şeye bakılıyordu, her yer aranıyordu. Delil bulmak istiyordu polis. Her taşın altına neredeyse tabiri caizse bakmaya devam ediyorlardı. Acaba bir delil bulabilir miyiz diye. Neredeyse belki bir kumaş parçası, belki genç kızın bize hayatta olduğuna dair gösterebilecek bir emare peşindeydi herkes. Daha sonra ormanın derinliklerine doğru geçtik. Ormanın derinliklerine doğru ilerledik. Aslında umutlar tükenmişti ama işte aması oradaydı. Belki bir ışık çıkabilirdi derken karşıdan beyaz bir arabanın geldiğini fark ettik. Aslında kızın arabası terk edildiği için gelen beyaz araçlar bizim için herhangi bir önem taşımıyordu. Ama araç yine beyaz bir Şahin'di. Tesadüf o olacak ki hemen polisler bir umutla aracı durdurdular. Çünkü patika bir yoldan geliyordu araç. Patika yollarının içinden geçiyordu. Acaba burada bu aracın ne aradığını herkes merak etmeye başladı. Aracı durdurdular. Daha sonra önde bir kız oturuyordu. Hemen yanında ise bir erkek vardı. Önce kimlik sordular ama genç kız suratını kapatmıştı. O sahneyi çok iyi hatırlıyorum. Genç kız suratını kapatarak polislere göstermek istemiyordu. Polis bundan şüphelendi. Acaba mı dedik hep beraber. Acaba olabilir miydi? O genç kız kaçırılan üniversite öğrencisi kız olabilir miydi? Derken polis ellerini tutarak genç kızın yüzünü açtı ve sakinleşmesini söyledi. Evet tamam oydu. Aslında biz de çok şaşırdık. Herkes çok şaşırmıştı. Adeta şok geçirmiştik. Arabanın önünde oturan kız kaybolan, neredeyse bir haftadır kendisinden haber alınamayan üniversite öğrencisi genç kızdı. Peki ne olmuştu? Hemen polisler silahlarını çekerek arabanın ön direksiyon mahallinde oturan kişiyi etkisiz hale getirdiler. Yere yatırdılar. Daha sonra üzerinde arama yaptılar. Kimliğini aldılar. Genç kızı sakinleştirerek başka bir araca götürdüler. Ama sürekli olarak söylediği bir şey vardı. Beni kimse kaçırmadı, beni kimse kaçırmadı, beni kimse kaçırmadı. Hepimiz hayretler içinde kalmıştık, donmuştuk adeta. Kimse birbiriyle konuşmuyordu. Şaşkınlığımızı üzerimizden atamamıştı. Herkes ne olduğunu, genç kızın ne söylemek istediğini anlamaya çalışıyordu. Kızı ve şüpheli şahsı alarak Emniyet Müdürlüğü'ne doğru yola çıktık. Aklımızdaki sorular hep oydu. Peki neler olmuştu? Acaba araçtaki kişi, şoför mahallinde oturan kişi genç kızın sevgilisi miydi? Erkek arkadaşı mıydı? Olaylar çok farklı bir yöne doğru çevrilmişti. Ama şoför mahallinde oturan ve etkisiz hale getirilip gözaltına alınan şahsın genç kız da neredeyse kültür farkı olduğu giyiminden, tarzından, her şeyinden ayırt edilebiliyordu. Yani o yaşta bir kızın bu yaşta bir erkekle birlikte olması neredeyse imkansız gibi bir şeydi. Daha sonra Emniyet Müdürlüğü'ne girdik. Polis kapıları kapatmıştı. Sorguya geçirmişti. Ama sorgunun olduğu yere hiç kimseyi almıyorlardı. İçim içimi yiyordu daha doğrusu. Ne olmuştu? Genç kızı kaçıran sevgilisi erkek arkadaşı mıydı? Peki ne için kaçırılmıştı?
Bir hafta boyunca, yaklaşık bir hafta 10 gün boyunca nerede tutulmuştu? Ne yemişlerdi, ne içmişlerdi? Ormanın içinde mi geçirmişlerdi? Aslında valiliği bile, yani İstanbul valisini bile ayağa kaldıracak bir gelişmeye imza atmıştık. Çünkü polis genç kızın bulunduğunu telsiz anonsuyla İl Emniyet Müdürlüğü'ne bildirmişti. Ve Emniyet Müdürlüğü'nün girişi gazetecilerle, kameralarla dolmuştu. Ama biz tabii olay yerinde çekimlerimizi yapıp tamamlamıştık. Böyle bir alternatifimiz ve özel habere imza atmıştık. Daha sonra Başkomiser Celal Zengin, Ağır Suçlar Masası amiriydi o dönem. Celal Bey'le görüşmek istediğimi telefonla arayarak ilettim. Askeriyenin araçları Emniyet Müdürlüğü'nün girişine gelmişti. Neredeyse 20-25 civarı askeri araç vardı Emniyet Müdürlüğü'nün önünde. Çünkü baba gelmişti, üst düzey komutan baba gelmişti. Celal Bey dışarıya çıkamayacağını, sorguda olduğunu belirtti ama bir fırsat yani bulduğu zaman hemen gelip beni bilgilendireceğini tekrarladı. Çünkü ana haber bülteni saati yaklaşmıştı ve herkes ne olduğunu merak ediyordu. Çok ince bir ayrıntı vardı. Genç kız isteyerek mi kaçmıştı yoksa kaçırılmış mıydı? Celal Bey'in cinayet masasından çıkarak bana doğru geldiğini fark ettim. Hiç nefesimi tutmuştum daha doğrusu. Hiç konuşacak halim bile yoktu. Peki Celal abi ne oldu? Kız kendisi mi kaçmış yoksa kaçırılmış mı? Sözlerini tekrarlayarak Celal Bey'den gelecek olan cevaba ulaşmak için çabalıyordum. Hayır dedi. Genç kızı kaçırmış ve günlerce Belgrad ormanlarında tecavüz etmiş dedikten sonra dünya başımıza yıkılmıştı. Adeta dünya başıma yıkılmıştı. Çünkü bir genç kız düşünün, üniversite öğrencisi, tertemiz bir geleceği olan bir insan ve bir kişi tarafından, hiç tanımadığı bir kişi tarafından tecavüze uğruyor ve günlerce Belgrad Ormanı'nda oradan buraya, oradan başka bir yere giderek saldırganın korkunç emelini gerçekleştirmesine çaresizce katlanıyordu. Böyle bir olay vardı. Daha sonra ifadeler alınmaya başlandı. Genç kızın neden böyle bir ifade vererek polise neden beni kaçırmadı, beni kaçıran kimse yoktu demesinin aslında soru işaretlerine baktık. Yani neden böyle bir şey söyleme gereği duymuştu? O da saldırgan anne babasını öldürmekle tehdit ettiği için genç kızın panikleyerek anne ve babasını koruma amacıyla ilk polisleri gördüğü zaman yalan söylediği ortaya çıktı. Daha sonra genç kız babası tarafından alınarak evine götürüldü. Saldırgan ise mahkemeye çıkarılarak tutuklandı. Saldırganın annesi genelevde, Karaköy genelevinde genelev işletmecisiydi. Ama ne olmuştu biliyor musunuz? Seneler sonra, yaklaşık 26 sene sonra gazetede okuduğum bir haberle dünyam kararmıştı. Yani hiç o duyguları size tarif edemem. O saldırgan Oktay isimli o tecavüzcü saldırgan bir başka kadına, bir başka genç kıza daha tecavüz etmişti. Resmini görür görmez tanımıştım. Afallamıştım. Demek o kadar zaman sonra yeniden cezaevinden çıkmıştı ve korkunç emeline yeniden kavuşmuştu. Yeniden bir başka genç kızı, masum bir genç kızı tecavüz ederek hayatını karartmaya çalışmıştı. Annesi de hatta ellerini tutarak bu tecavüz olayına yardım etmişti. Böyle bir olayla karşılaşmıştık ve unutamıyorduk. Daha sonra şahsın ikinci kez tutuklanarak cezaevine gönderildiğini öğrendim. Ama bir gerçek vardı. Bunu da sizle paylaşmak istiyorum. Saldırgan bu iğrenç emelini gerçekleştiren tecavüzcü Oktay'ın ilk eşiyle de tecavüz ederek evlenmek zorunda kaldığı gerçeğini polis bizle paylaşmıştı. Hiç unutamadığım anılardan bir tanesiydi. Anı diyorum, korkunç bir olay olmasına rağmen, çünkü biz polis muhabirleri böyle olayların içerisinde her geçen gün bir başka kötü bir olayla karşılaştığımız için bazen acı olaylar bizim için anı niteliğine dönüşebiliyor. Maalesef böyle oluyor. Çünkü yaptığımız işin kaderi buna bağlı. Bununla birlikte gelişen bir olay. Başka bir YouTube videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Oradan sağ tarafa dönüşte. Kısmınızı ilgilendiren bir konu var efendim. 75 7 ekip olarak buradayız. 912 anlaşıldı.